Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videomuzun konusu başlıktan da anlaşıldığı gibi bodrum katında, bodrum katında muhabbet kuşu üretimi olacak arkadaşlar. Bu konuyu e, işlememizdeki sebep de arkadaşlar başta abonemiz Metin Arıksoy kardeşimizin sorusunu cevaplamak ve aynı zamanda birçok bu hobiyle başlayan e, ve ev ortamından çıkmak isteyip ilk etapta evde de eve de yakın olsun deyip akıllarına gelen bodrum katlar olduğundan dolayı e, böyle bir video çekelim istedik sevgili arkadaşlar. Birazdan e, öbür kameraya geçip e, detaylandırma şeklinde de sizlere göstererek cevaplamaya çalışacağım. Metin kardeşim bu video e, başta dediğim gibi gene e, senin için ve bodrum katında üretim yapmak isteyen arkadaşlarımız için olacak. Bodrum katında e, birçok muhabbet kuşu üretimi yapan arkadaşım olmakla beraber e, ben de bunlara dahil olan bir kişi olarak sizlere elimden geldiği kadar e, anlatmaya çalışacağım. Eksiklerim olursa da e, aklımıza geldikçe videonun altında arkadaşlar tamamlarız. E, videoya başlamadan önce e, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bizlere destek olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Tek amacımız e, bildiğiniz gibi e, sizlere yardımcı olmak, e, emeklerimizin karşılığında da sizlerden destek beklemek arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. E, bodrum katında üretim yapmaya karar verdiniz. İlk olarak nereden başlayacağız? Yeriniz bodrum katında açıkta mı olacak yoksa kapalı bir yere mi çevireceksiniz? Binanın bodrum katında e, havalandırma için yer bırakılmış mı? Gün ışığı alıyor mu? Isı, nem, rutubet, küf ne durumda? E, bunların hepsini elimden geldiği kadar arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk olarak üretim yapacağınız yeri ördürmenizi, bir oda haline getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar size. Böylelikle üretimhanenizin içine dışarıdan herhangi bir haşerenin giremeyeceği bir ortam hazırlamış olursunuz. Duvarları ister yutong ister tuğla ile örebilirsiniz. Ben yutong ile arkadaşlar duvarlarımı ördüm. Benim olduğum yerde herhangi bir küf, rutubet yok. Fakat önlem amaçlı arkadaşlar toprak altında kalan üretimhanemin de e, içine denk gelen arkadaşlar şu arkada gördüğünüz duvar ve e, hemen sağ tarafındaki duvarı e, ne yaptım arkadaşlar ben? Küf spreyi e, püskürttükten sonra arkadaşlar e, iki kat olarak e, rutubet ve küf önleyici özel bir boya ile boyadım. Geri kalan yerleri ise plastik su bazlı boya ile geçtim dostlar.
Boyayı kireç ile de yapan arkadaşlarımız mevcut fakat ben e, tercih etmedim. E, örme ve boya işlemi bittikten sonra bodrum katta üretim yapacaksanız en önemli nokta arkadaşlar havalandırma. Kesinlikle kurmuş olduğunuz odanın içine bir temiz hava girişi ve aynı zamanda içerideki pis havayı tahliye edecek bir çıkışınızın olması e, gerekiyor. Aksi takdirde hastalık, tüy size sorunlar çıkartacak ve üretimde e, zorluklar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bütçenizin e, yüzde yetmişini iyi bir havalandırma sistemi kurarak e, kullanmanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Yerinizi kurduktan sonra ilk işiniz havalandırmayı kurmak olsun kuşları taşımadan önce. Kuşlarımız bodrum katında bakılacağı için gün ışığı görmeyecek. Bu yüzden ikinci hususta arkadaşlar gün ışığı yani aydınlatma olacak. Aydınlatma miktarınızı e, yerinizin metrekaresine göre ayarlayabilirsiniz. Ben gün ışığı ve beyaz renk olmak üzere iki farklı led floresan kullanıyorum. Kullanmış olduğunuz aydınlatmayı zamanlı prizler ya da sigortalar yardımı ile de belirli saatler içinde otomatik olarak açılıp kapanmasını sağlayabilirsiniz. Benim üretimhanemde birazdan göstereceğim arkadaşlar. Işıklar sabah yedide açılır, akşam saat dokuzda kapanır. Akşam saat dokuzda da kapanmadan önce otomatik olarak gece lambası yanar. Tabii ki aynı sistemimde arkadaşlar havalandırma için de geçerli. Onu da o şekilde e, ayarlı prizlere bağladım. E, aklıma gelmişken havalandırma kurulurken cereyan yapmayacak şekilde kurulum yapmanız önemli. İçeride yüksek hava akımı mevcut olursa kuşlarımız hastalanır. Bu yüzden içerideki havanın devamlı değişken olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Nem durumu bodrum katta biraz yüksek olacaktır arkadaşlar. Bu durumu da iyi bir havalandırma yaparak e, ve gerekirse içeriye nem alma cihazı da koyarak bu işlemi de e, çözebilirsiniz dostlar. Şimdi şöyle bir öbür kameramıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak havalandırmaya şöyle bir göz atalım. Biz ne yapmışız ya da nasıl kurmuşuz, ilk önce odaya bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi burası arkadaşlar şöyle boş bir alan, böyle bu taraftan böyle arkaya doğru. Hatta şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde dolanıyoruz. Böyle bir yer arkadaşlar. Ne yaptık? Biz buradaki yerimizi şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle ördürdük. Daha sonra Böyle ördürdük. Görmüş olduğunuz gibi. İçeriği tamamen bir e, oda haline burayı getirmiş olduk arkadaşlar. Ördük. Şurada gördüğünüz iki duvar toprak altında kalan bölümler. Demin videoda bahsettiğim e, küf, boya, e, küf spreyi ve özel bir boyayla boyadığım duvarda bu, ama bende herhangi bir rutubet, nem söz konusu değil arkadaşlar. Burayı böyle kapattıktan sonra ilk işimiz ne oldu? Havalandırmamızı çekmek oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz havalandırmamızı buradan temiz hava olarak aldık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi getirdik. Bir ağzımız burada. Bir ağzımız burada. Bir ağzımız da burada arkadaşlar. Burada temiz havayı koyduk. Ve burayı da arkadaşlar pis havayı çekmesi için şöyle görmüş olduğunuz gibi videoyu zaten ilk videolarımı seyreden arkadaşlar yapım aşamasında görebilirler. Şu şekilde getirdik. Ve buradan arkadaşlar pis havayı dışarıya tahliye ettik. Burası her iki taraftan da hem burada hem de demin gezdiğimiz diğer tarafta arkadaşlar e, havalandırma olduğu için herhangi bir küf, rutubet söz konusu değil sevgili dostlar. Bu yüzden bodrum katta üretim yapacaksanız ilk önce havalandırma sisteminizi kurmanız gerekiyor. Daha sonra ışıklandırmaya geçtik. Görmüş olduğunuz gibi bir gün ışığım burada. Bir gün ışığım burada. Şöyle. Burada da beyaz bir ışığım var. Bunları bağlamış bulunduk. Hepsi zamanlı saatlerimize bağlı. Gece lambamız burada. Zamanı gelince yanıyor ve sönüyorlar sevgili dostlar. Evet, bu şekilde e, üretimhanemizi kurduk. Tabii ki daha eksiklerimiz var. Nedir? Kafeslerimiz gelecek. Gene karşı tarafa arkadaşlar. Neyse, konumuz o değil. Evet arkadaşlar, bunları kurduk. Havalandırmamızı yaptık. Böyle yerleri arkadaşlar isterseniz böyle e, parke tarzında muşambalar koyabilir. İsterseniz koymayabilirsiniz. Tabii ki bunların altı da özel bir boyayla da arkadaşlar ben boyadım. Boyamasanız da olur, benim elimde vardı diye ben boyadım arkadaşlar. Evet, havalandırma, ışık ve örme işlemini bitirdikten sonra sevgili dostlar, e, bodrum katında üretim yapacaksanız eğer bir kere e, kuşlarımız gün ışığı görmeyeceği için muhakkak ki muhakkak takviyelerini eksik etmemeniz, gerekiyor. Özellikle D vitamini arkadaşlar, güneş ışığından alınan D vitaminini ekstra olarak kuşlarınıza vermeniz gerekiyor. Ve sevgili dostlar, çok iyi bir beslenme, bakım planınızın e, yürütmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir öbür kameraya geçelim. Evet dostlar, bütün sistemi bu şekilde kurduktan sonra dikkat etmeniz gerekenler temizlik, dediğim gibi takviyeleriniz, özellikle D vitamini, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama tabii ki en önemli husus dediğim gibi arkadaşlar, havalandırmanızın bodrum katında üretim yapıyorsanız çok iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer ki bodrum katınızda havalandırma, demin size e, gezerken gösterdiğim e, bahçe katlarının alt kısmındaki havalandırmalarınız yok ise, bodrumunuz herhangi bir şekilde havalandırmadan yoksun ise bu sefer e, yapmanız gereken e, arkadaşlar muhakkak üretimhanenin içinden e, dışarıya ulaşacak şekilde e, bir yuva açmanız ve bir kanal açmanız ve o kanaldan da muhakkak temiz havayı alıp pis, pis havayı da dışarıya vermeniz. Eğer havalandırma imkanınız e, üretim yapacağınız yerde mümkün değilse bodrum katına e, arkadaşlar hiç girmeyin. Evet, kuşlarınızı e, bodrum katına taşıdığınız zaman tabii ki ortam değişikliklerinden dolayı e, kuşların buraya bir alışma süreci olacak ve bu e, alışma süreci içerisinde de sevgili dostlar e, ne olacak? Belki ölümlerle de karşılaşabileceksiniz. İnşallah başınıza böyle bir şey gelmez. E, ben de de e, bir tane falan fire verdim arkadaşlar. E, bunlar olabilecek şeyler çünkü farklı bir ortamdan farklı bir ortama e, yaşam alanı değiştiği için e, bunlar olabilir. Fakat kuşlarınız bu ortama alıştıktan sonra arkadaşlar e, ne olacak? Artık bunlarla karşılaşmayacaksınız ama dediğim gibi bakımınızı, bakım planınızı, e, gerekli olan tüm vitamin, mineral e, takviyelerini düzenli bir şekilde e, yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geriye kalan e, size anlatmak istediğim yalıtım. Yalıtım olayına e, da dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle ki e, yeni binalarda bildiğiniz gibi e, dış tarafta, yani e, toprağın, binanın toprağın altında kalan kısımlarına özel bir maddeyle şu an kapatıyorlar. Fakat tabii ki bulunduğunuz e, bu üretimi yapacağınız yerin durumu nedir onu bilmiyorum. Fakat arkadaşlar yalıtım olayına da e, dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz e, kapattığınız üretimhanenizi dıştan e, strafor yardımıyla <coughs> arkadaşlar bir e, yalıtım yapabilirsiniz. İsterseniz iç taraftan yapabilirsiniz. E, herhangi bir ısı kaybı ve e, Rutubet nemden arkadaşlar kurtulabilmek için e, bu şekilde e, bir yalıtım da yapabilirsiniz. Tabii çok dikkat edin. İçerideki küf e, arkadaşlar kesinlikle olmasın. Bildiğiniz gibi küf zaten e, nemin, rutubetin bozulmuş hali. Gördüğünüz gibi şöyle artık videolarda görüyorsunuz arkadaşlar. Bende herhangi bir sorun problem yok. E, ben yalıtımda yapmadım ama belki ilerleyen zamanlarda dış taraftaki e, bir duvarı e, strafor yardımıyla yalıtım e, yapabilirim. Ama şu an gerek duymuyorum arkadaşlar. Kısacası e, bodrum katında üretim yapmaya karar verdikten sonra, yeri kapattıktan sonra arkadaşlar ilk yapacağınız şey havalandırma olsun. Havalandırma işlemini tamamladıktan sonra, ona bir çözüm bulduktan sonra e, kafeslerinizi e, asabilir, e, gerekli işlemlerinize başlayabilirsiniz. E, herhangi bir e, zorluğu yok arkadaşlar. Yeter ki yeri çok iyi ayarlayın. E, ve tabii ki videonun başında da size bahsettiğim gibi e, güneş ışığı e, görmeyeceği için e, arkadaşlar kuşlarımız bakıma biraz daha dikkat ediyoruz. Temizliğe biraz daha dikkat ediyoruz. Çünkü e, bodrum katında olduğumuz için bunlara dikkat ettiğimiz sürece herhangi bir problem yaşayacağınızı arkadaşlar zannetmiyorum. En önemli madde, bana en çok sorduğunuz e, bodrum katında üretim yapmak istiyorum ne diye arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle en başta havalandırma ve havalandırmanın ardından da arkadaşlar e, aydınlatma konusu. Ama en önemlisi, altını çizerek söylüyorum ki arkadaşlar, havalandırmanızı muhakkak ki ve muhakkak yapın. E, bu bodrum katında üretim yapan arkadaşlarım için havalandırma e, can kurtaran bir e, arkadaşlar olaydır. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkartmayın sevgili arkadaşlar. Şöyle şimdi e, bir de e, kuşlarımızın durumuna isterseniz bakalım. Şimdi e, bildiğiniz gibi e, eşe ayırma arkadaşlar, tekleme videomuz vardı. Eşe atma videomuz da vardı. Fakat e, biz ne yaptık? Kuşlarımızı tekrar e, ilk eşe attığımızda bir e, deneme sürümü yapalım dedik. Arkadaşlar kuşlarımızı eşe attık fakat e, ben genelde not tutuyorum arkadaşlar. Neler yapıyorsam kuşlarımla alakalı olarak e, ne uygulamalar yaptığımı hep yazıyorum bir kenara. Defter açıp baktığımda e, iç parazit uygulamasını yaptığımı e, gördüm. Fakat daha sonrasında e, tabii biliyorsunuz kuşlarımızı eşe atmıştık. Biraz da yoğun benim işlerim ayrıyetten arkadaşlar. E, yoğun bir iş temposuna sahibim. Dalgınlıkla e, başka bir aya, başka bir seneye mi diyeyim işte, yani zamanı karıştırmışız. Baktık ki arkadaşlar e, iç paraziti yapmamışız. Hemen kuşlarımızı tekrar eşten çektik. Zaten bunu e, farkına vardım bir hafta içinde falan. Daha sonrasında kuşlarımızı tekrar eşten aldık. E, bir iki takımımızı bıraktık. Onlar eş tuttular. Onlara yapacak bir şey yok çünkü e, yumurtalı e, takımlarda e, o uygulamayı yapmıyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlarımızı tekrar dişi erkek olarak ayırdık. E, ve iç parazit uygulamamızı bugün e, yaptık. Ben e, arkadaşlar iç parazit uygulamasını yaptım. E, şimdi yarın e, sevgili dostlar iki gün boyunca probiyotik geçeceğim. Arkasından da iki gün vitamin verdikten sonra arkadaşlar e, bir selenyum e, takviyesi yapacağız. Daha sonrasında e, kuşlarımızı gene erkeklerimizi tekleyip kızıştırıp, zaten şu an çoğu kızgın durumda, tekrar arkadaşlar yerlerini alıp e, üretimimize devam edeceğiz. Şöyle kuşları da size göstereyim sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi maşallah demeyi arkadaşlar ihmal etmeyelim. Ee, en güzeli sizlerin olsun. Kuşlarımız şu şekilde, erkeklerimizi buraya ayırdık. Gene gelecek erkeklerimiz, dişilerimiz var arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi şöyle dişilerimiz arkadaşlar bulunmakta. Şurada eş tutan büyük ihtimalle ee, bugün yarın yumurta yolda arkadaşlar geliyor. Şurası da zaten gene eş tutmuştu. Şu an e, dişimiz içeride. Buradan gözükür mü bilmiyorum. Arkadaşlar dişimiz içeride yatıyor. Burada da kuşumuz e, hafiften bir rahatsızlık söz konusuydu. E, onun rahatsızlığını da çözdük. Kuşumuz gayet e, sağlıklı bir şekilde dişimiz arkadaşlar. Şöyle. Onu da halletmiş olduk. E, ilerleyen süreçte tekrardan eşe atacağız. Burada da bu ara e, arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi yavrularımız mevcut. E, kuşlarımızın çoğu sevgili dostlar sahiplendirildi. E, birçok arkadaşımız geldiler, kuşlarını sahiplendirdiler. Ayrıca unutmadan e, şunu da söylemek istiyorum. Dün e, gene bir abonemiz Gebze'den e, sağ olsun Oğuzhan kardeşim gelmiş. Kendisi orada e, kahve ve lokum işiyle uğraşıyor. Gelirken de eli boş gelmemiş, bize kahve, lokum sağ olsun kesesine bereket diyoruz. E, bize ikramda bulundu. Sohbetler yaptık e, kuşlar üzerine ve daha e, başka tabii ki e, sohbetlerde bulunduk. Kendisiyle çok iyi bir arkadaş. E, şimdiden ben ona e, buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün de arkadaşlar gene Bir abonemiz, takipçimiz geldi. Onun da kuşlarını verdik, e, sahiplendirdik. Ona da çok teşekkür ediyoruz. O da eli boş gelmemiş. Sağ olsun arkadaşlar. E, dediğim gibi e, bodrum katında eğer e, üretim yapacaksanız sevgili arkadaşlar, e, bu dediklerime özellikle dikkat ederseniz herhangi bir sorun, problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. E, herkese hayırlı üretimler diliyorum. E, Allah herkesin gönlünden geçeni inşallah versin. Sevgili arkadaşlar, bir dahaki videomuzda e, görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. E, ve muhabbet kuşlarınızın tüyü kadar ömürleri olsun diyorum. Bizleri takip etmeyi, e, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.